Kardeşlerim selamünaleyküm agalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız abi? Umarım ki iyisinizdir. Herkese YouTuber Pet Shop'tan kardeşim sevgi saygı ortaya karışık yaptım, yolladım. Agalarım her zaman diyorum bu kapıdan neyin gireceği belli olmuyor. Bugün de bir abimiz çocuğuyla birlikte geldi, kardeşim dedi al dedi kardeşim, kucağımıza verdi bir kova balığı. Arkadaşlar bugün yine değişik değişik balıklarımız geldi. Bugün sizlere onları göstereceğim, onların akvaryuma geçişini yapacağız. Aslında biz böyle bir seri yapabiliriz kardeşim. Bir gün dükkana bekliyorum at gelecek ama nasıl bir at ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir girecek, kişneyecek dükkanımızın önünde. Ön diyeceğim bu ne kirvem? O da diyecek ki bu at balığı. O zaman getir ya getir. Arkadaşlar akvaryuma salacağız. Vallahi kardeşlerim dediğim gibi kapıdan neyin gireceği, ne zaman neyin geleceği belli olmuyor. Serimizin artık bilmem kaçıncı versiyonundayız, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bir kova balığımız var. Ne geldi ben de bilmiyorum açıkçası. İçinde böyle kımıl kımıl kardeşim böcek gibi yüzen bir şeyler de var. Hepsini bugün sizlere göstereceğiz. Vallahi şöyle bir göstereyim. Yalnız içinde bir genetik tetra var. Dedim ki aman tanrım. Şöyle bir yakalamaya çalışacağım. Bak, yumurtası da göbeğinde. Yok bu değil lan. Asıl şunu yakalamak istiyorum. Arkadaşlar kılı tüyü muhteşem bir genetik tetra var. Neyse bunları size yakın çekimden göstereyim. Kaç tane balık geldi, kaç tane balık getirdiler onu da bilmiyorum. Onlara ben de hediye ciklet verdim. Benden ciklet aldılar. Arkadaşlar şuradan 200 TL'den ciklet yazdık. Onlara verdik. Vallahi agalarım yine dükkanda uğraştığımız bir güne daha hepiniz hoş geldiniz. Lütfen like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Agalarım yorumlarda istediğinizi sorabilirsiniz. O kadar da çok derin sorulara girmeyin kardeşim. Bilemediğimizi ChatGPT'ye yazarız. Lan acaba balığımın cinsiyetini adam yazıyor. Ben de diyorum ki ben kuru yemişçi miyim lan? Ben nereden bileyim lan? Eğer balığın da cinsiyetini bilmeyen pet shop varsa şöyle yapmak lazım. Puh! Rezil seni. Arkadaşlar sahtekarlık parayla mı kardeşim? Adam diyor ki bilmiyorum ya o diyor. Halbuki ip de şöyle baktığı zaman gözünün de bir tanesini kapatsa, diğer gözünü de 3'te 1 oranında açsa sadece yine anlayacak ama diyor ya Allah Allah acaba ne ki ya diyor. Ben de ona şöyle bakıyorum. Hadi hadi tamam kirvem sen bilmiyorsun aynen aynen. Ama arkadaşlar tabii bazı balıklarda da kendini belli etmiyor. Şimdi kirvem şimdi bu insan evladı değil ki açıp da bakasın. Bazı balıklarda kardeşim büyümeden anlaşılmıyor. Niye? İki tane nokta var kardeşim. Yavru yapmadan yumurta yapmadan o noktanın bir tanesi genişlemiyor. O zaman ne olacak? Hemen anlamamakta da normal. Hemen kendinize bir çıkar yol kardeşim. Çıkar yol şekli. Şimdi arkadaşlar ne geldi ben de bilmiyorum ama tetrazon gelmiş. Şu küçük olanlar neymiş la? Ember tetra falan mı? Lan en sevmediğim balık ya. Niye biliyorsunuz mu? Arkadaşlar çok küçük balığa dünya para isteniyor. O yüzden ucuzdan ver kardeşim ver gitsin, ver gitsin, ver gitsin. Şimdi yakın çekimden geçelim o zaman. Nereye koyacağım ben de bilmiyorum ama koyak gitsin bağlım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar daha sabah erken saatleri kardeşim. Daha yani saat 12 falan oldu zaten, ben de geleli 1-2 saat falan oldu. Kardeşim dükkanımız yine çamur bataklığının içerisinde yüzüyor. Arkadaşlar balık satması ayrı bir sıkıntı. Yemin ediyorum satsak ayrı satmasak ayrı. Dünyanın en çirkin sandalyesini şu anda çekiyoruz kardeşim. Bunu merak edenler olmuş bu arada arkadaşlar, bu hava temizleme makinesi, bu ısıtıcı falan değil. Bilginiz olsun. Dükkandaki havayı temizliyor kirvem. Niye? Çünkü biraz daha uzun yaşamak istiyorum. <laughs> Ey yavrum ey. Kim istemez? Arkadaşlar şaka maka bir yana bu hava temizleme makinesi ciddi ciddi de havayı temizliyor. Bilginiz olsun. Yani atıyorum şuradan bir amcamın oğlu gelse sigara içse, kapıdan bir üflese, ipnelik yapsa, bu hemen mesela ne yapıyor kardeşim? Yeşil ışıktan kırmızı ışığa dönüyor. Aa, sen de bir trafik ışıklar değilsin ama herkese yol veriyorsun. Ondan sonra arkadaşlar bu kirvem içeriği temizliyor. Havayı temizliyor. Yani bunun özelliği bu yani. Bazı bilmeyen arkadaşlarımız için geçen baktım yorumlarda bir iki soru gelmişti. Şimdi arkadaşlar ne gelmiş? Melek balığı gelmiş kirvem. Ne zamandır meleğimiz yoktu. Kardeşim şeytanlarla münasebete giriyorduk. Şimdi arkadaşlar bir meleğimiz oldu. Arkadaşlar size bahsettiğim nerede lan genetik tetra? Oğlum bu var ya, bunu akvaryumda görmek lazım. Niye? Sarışın ya kardeşim. Sarışın yelloz. Belli olmuyor kuyruğunun uzunluğu ama baya baya uzun ya. Şimdi bilmiyorum ne kadar aktarabildim size ama şurada arkadaşlar tetrazonumuz var. Şöyle göstereyim. Cidden şugar bir balık. Ondan sonra şurada mavi güzel bir genetik tetra kirvem varmış. Ondan sonra arkadaşlar şurada kılıç kirvelerimiz de var. Gelmek ister misiniz kardeşim? Bir video çekiyoruz ama katılmak ister misiniz? Ne diyor? Ben İbrahim Çekiç. 1 milyon takipçim var. <laughs> Milletin önünü kesiyor ya bir adam. Arkadaşlar onun gibi oldu. Ondan sonra cuma efendim şuradan bir açıyoruz. Bir önceki videomuzda yalandan kardeşim tamamen %100 yalandan bir şekilde biz bunları tasniflendirmiştik, hatırlayın. Sözde ya bu ibni şerefsiz, sen ne kahpe adamsın, sen nereden geldin buraya ya? Diyor ya, sen nereden geldin buraya? Arkadaşlar şu half bileği ben bir oradan bir alayım ya. Alamadım birader, alamadım. Yine başaramadık birader. Başaramadık. Arkadaşlar şunun bir tanesini yakaladım. Şu kirvemi de yakalayacağım ya. Oğlum gelsene, sen ne alakası adam, senin burada ne işin var çocuğum ya. Arkadaşlar o Daniel Zebralardan da iki tane geldi. Nasıl oldu lan kardeşim? İşimiz rast gidiyor. Tövbe estağfurullah. Bir gidip korktum kardeşim, bir gidip kötülük mötülük bir şey yapmak da işimiz rast gitmesin. Sonuçta kardeşim böyle şeylere alışık değiliz. Her zaman her zaman kardeşim işimiz rast gitmez. Şimdi ne yapalım? Kirvelerimizi aslında bir suya koysak da bir aşılama şekli falan. Kirvem ben ne yapayım biliyor musunuz? Bir poşet çalayım kendi dükkanımdan. Ah, zarar ettik. Boşa gitti kirvem. Arkadaşlar şu poşetimizi çaldığımıza göre ağzımı bağlamayacağım ki bir daha kullanabilelim. Niye? Devir iktisat devri kardeşim. Şimdi bunu tek elimle nasıl muvaffak olacağımı bilmesem de açmaya çalışıyorum.
Allah'ım bir gün burada tek başıma öleceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Siz yine buradan izleyin. Allah'tan akvaryumların kenarları var da size böyle bir tripod yapıyorum kardeşim. Ondan sonracığıma. Şimdi biraderim kaç tane balık getirmiş abimiz? Vallahi hiç bilmiyorum da 2-5 tane balığımız var burada. Hadi bugün de yolumuzdayız. Buradan abimize de teşekkür ediyoruz. Burada kaç tane balığımız var arkadaşım? 9, 10, 11 tane balığımız var burada. Ember Tet'le gerçekten sevmediğim bir arkadaşımız. Neden? Çünkü gözükmüyor kardeşim. Burada da 3 tane var. Ne oldu? 14. İlkokulda sayıları öğreniyorum programına hoş geldiniz. 14. Kardeşim burada neyimiz var? 17'miz var toplamda. Yavrum ey. Kardeşim yakalayabilirsek geri kalanını. Su kalmadı çünkü. 17, 20 kardeşim. Ondan sonra acaba şurada başka neyimiz kalmış? Oğlum daha balık var lan. Ne çok balık varmış lan. 22, 24, 26, 28, 29 tane bize balık getirmişler. Eyvallah eyvallah. Şimdi onları da şöyle yakalayabilirsek. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Poşetimize koyuyoruz. Sebebi de aşılama yapacağız. Aa, bu kanalda öyle pek görmediğiniz bir şey. İlk defa görenler bir Bismillahirrahmanirrahim çeksinler. Arkadaşlar şu kovadan almaya çalışıyorum. Hayat gerçekten 8 yaşındaysanız değil. Tekseniz zor kirvem. Şu anda da dükkanda tekim. Arkadaşlar kovanın dibinde 2-3 lokma balık kaldı. Eğer onu da alabilirsek. Arkadaşlar şöyle bir bu kovayı da çaldım arkadaşlar. Yemin ederim. Ben bu kovayı Fatih diye bir arkadaşım var. Ben merhamet ettim ona, tamam mı? Yemin ediyorum geçenlerde bir yorum gelmişti. Abi kovan ne kadar güzel diye. Kardeşim biz böyle şeylere para vermeyiz. Arkadaşlarımız verir, biz de onlardan alırız. Ama uygun fiyattan. Yani 0 TL kardeşim. Şimdi biraderim beni göremiyorsunuz ama birazdan göreceksiniz. Bir saniye dayanın gençler. Şimdi kardeşim şöyle bir durum oldu. Bu kovanın durumunu belki bilenler vardır. Ne kadar cıngıllı cıngıllı değil mi? Öyle bayağı güzel bir kova. Yalnız şimdi ben bunu bir... Oğlum bu ne lan? Baton salam mısın lan kardeşim sen? Bir saniye arkadaşlar şunu bir şuraya bir koymaya çalışayım. Hakikaten ağır oldu. Vallahi arkadaşlar aşılama bokuna balıkları öldüreceğiz gibi. Agalarım bir seferinde başıma ne gelmişti biliyor musunuz? Bu böyle katlanmış kardeşim. İçeriye iyice hava girememiş. Oksijen nüfuz edememiş. Ondan sonra balıklarım cortu çekiyordu. Son anda kurtardım. Velhasıl orada bir genetik tetra var ki aman Allah'ım. Oğlum o genetik tetraları ayırmak lazım lan. O büyük olanlarını şuraya ayıracağım arkadaşlar. Onları okutacağız. Onları kardelen edeceğiz. Arkadaşlar ne yalan anlatıyordum? En son ben bir yalan anlatacaktım size ama tüh unuttum kardeşim. Müthiş bir yalanım vardı sizin için. Taze taze gelmişti. Vallahi agalarım unuttum ya. Neyse aklıma gelirse anlatırım. Vallahi kirvelerim şimdi biz bunu böyle koyduk tamam mı? Ondan sonra ne yapacağız? Oğlum bu genetik tetralar bayağı büyük lan.
Şöyle baktığım zaman kendilerime bakıyorum, yanında şey gibi kalıyor. Lepistes gibi kardeşim kalıyor lan. Bak, poşettekiler yeni gelenler. Bundan sonra bu şeyler de benim kendi genetik tetralarım. Bir irkildim arkadaşlar. Bir irkildim. Gerçekten yumurta yapacak. Bayağı sağlam amcamın oğulları. Yani şu sarı olan erkek. Şu sarıyı size bir göstermek istiyorum. O sarı gerçekten bayağı büyük. Onun üstündeki genetik tetra da bayağı büyük. Mavi olan. İyi yavrum iyi. Keyfimiz yerine geldi. Melek balığımız. Oğlum çoktandır melek beslemiyorduk lan. Kirvem ben niye dükkana melek almıyorum? Ben de bilmiyorum. Yani niyeyse ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şu dünyanın en çirkin sandalyesini şuradan çıkartalım artık. Gerçekten gördükçe midem bulanıyor. Ama işimize de yarıyor kardeşim. İşimize de yarıyor. Şimdi bunu bir dükkanın önüne bir atalım. Gerçekten dünyanın en çirkin sandalyesi bu. Bunun adı öyle olsun. Bir de arkadaşlar utanmazsak eğer, hani Allah biraz bize yardımcı olsun da şu yere bir paspas atalım. Buranın hali ne kardeşim? Ya abi bizim bura hep böyle ya. Ya burayı var ya temiz gören gerçekten cennetlik falan yani, öyle söyleyeyim ben size. Burayı temiz gördüğünüz zaman bir dua mua edin, belki tutar yani, kabul olur. Ha bunu anlatacaktım size az önce kardeşim. Tabii balıkla uğraşa uğraşa kardeşim balık time olduk. Şimdi arkadaşlar bizim bu Fatih bunu almış, tamam mı? Küçük bunun minnoş bir kızı var. Ona da sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Onun gönlü olsun diye bunu almış, tamam mı? Sonra ben bunu çaldım Fatih'ten. Sonra kanka kızımın mızımın dedi. Ben de kızının hatrı şerifine geri bunu verdim. Ondan sonra bunu Kazım çalmış, tamam mı? Ondan sonra ben de bunu Kazım'ın orada gördüm. Ben de Kazım'dan bir daha çaldım. Dedim ki hak etmiyorsun demek pezevenk dedim. Eğer hak etseydin dedim buna mukayyet olurdun dedim. Kazım'ın eline düşmezdi. Tabii bizim Kopernik pizza Kazım'ın eline düşünce bu, ben de Kazım'dan çaldım kardeşim. Bundan sonra daha da tövbe ağlasa da vermem. Git kardeşim kendine yeni kova al. O yüzden öyle bir anısı hatırası bizde mevcut. Şimdi kardeşim bakıyoruz. Ulan şunlara bir, bunların daha hala bir bilgi videosunu çekmedik. İnşallah kardeşim bilgiler yükleniyor. Bilgileri çözeceğim. Herhalde çözene kadar satmazsak iyidir. Ondan sonra sizlere bu Japon'un nasıl olduğunu, bu kirvemin nerede yüzdüğünü, nerede bunu çalıp bize sattıklarını bunları size anlatacağım. Ama tabii inşallah bunlar da satılmamış olur o arada. O yüzden biz de bunu bir elimizi çabuk tutmamız lazım. Bugün hatta inşallah bu işe bir çözüm bulmalıyız ya. Acaba biz gerçekten bu balıkların bir bilgi videosunu çekebilecek miyiz? Ben de bu konuda gerçekten merak içerisindeyim. Bir bana bir bak Kirvem. Ey yavrum ey. Seni beslemeyen Japon besledim demesin kardeşim. Şuna bir bakar mısınız? Ben de bu arada bir resim çekmeye çalışıyorum ama hareket ediyorlar. Biz de onları çekemiyoruz. Yavrum aynı benim akrabalarım gibi. Ben de hareket ediyorum. Onlar da beni çekemiyor. Bir gün akrabasız kalacağım bu videolarım yüzünden. Her gün birisi diyor ki göndermeyi bana mı yaptın? Sen üstüne niye alınıyorsun Kirvem? Belki sen alınıyorsan senin bir gocuntun mu var yani? Demek ki sende bir sıkıntı var Kirvem. Yavrum ey, vallahi bu YouTube videoları yüzünden herhalde bir gün akrabasız kalacağım. Şimdi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bunlar bir kardeşim ısısı denklendi mi acaba? Şöyle bir elimle ölçeceğim.
Eliminan dayım, eliminan. Arkadaşlar biraz daha sanki zaman var gibi. Sanki her soktuğumda derecesi değişiyor da hani 10 defa soktuk çıkarttık. Hani bu balıklar bakteriden ölmesi elimden ölecekler kardeşim. Yo yo merak etmeyin, merak etmeyin. Pet Shop'ta balık ölmez. Ondan sonra şuraya tabii ölmez birader, bu ne anasını satayım. <laughs> Kardeşim bütün güçler toplandık toplandık partisi gibi. Yalnız ben bu anlamadım, bu Baktofish hayırdır kardeşim? Baktofish paketini değiştirmiş biliyor musunuz? Nereden anladım? Bak eski Baktofish sarıydı. Tamam mı? Şimdi ben bunların kutularını çalıyorum arkadaşlar. Siz mesela ilaç istiyorsunuz ya, ben kutusunu çıkartıyorum. Sadece ilacı gönderiyorum. Niye deyin? Kardeşim ben içine un kurdu gönderip başkalarına kutularınızı gönderiyorum. Bak şurada gördüğünüz gibi un kurtlarımız var. Bu kirvelerimi arkadaşlar ne yapıyorum? Şu kutuların içerisine koyuyorum. Bunlarla gönderiyorum. Çok daha kolay oluyor. O yüzden bir ilaç aldığınız zaman kardeşim büyük ihtimalle size böyle geliyor. Niye? Çünkü ben onun kutusunu kardeşim un kurdu yapmışım bile. Ondan sonra şimdi abi biz ne anlatıyorduk kirvem ya? Arkadaşlar Baktofish'in kutusunu geçen kullanacağım tabii, tamam mı? Bir açtım, içinden beyaz çıktı. Bak bunda da öyle oldu. Şöyle bir çıkartayım. Arkadaşlar Baktofish <laughs> kardeşim ne oldu yani? Plastiğe paranız mı yetmedi? Normalde sarıydı ilacın kutusu, tamam mı? Beyaza döndürtmüşler. Kardeşim bunlar da herhalde battı ya. Ben de anlamadım ki. Valla durumlar bu şekilde kirvelerim. Şimdi 3 tane kalmış. 12 tane de burada desen alan aldı, alamayan nane yedi. Bize yeteri kadar var mı lan? Arkadaşlar kendimize bir tane kötü günler Baktofish'i her zaman barındırmamız lazım. Şimdi agalarım bu balıklarımızın herhalde keyfi yerine gelmiştir diye düşünüyorum. Ama oğlum ben bu genetikleri oradan alırım kardeşim. Gerçekten. O genetikleri oradan alırım, buraya koyarım. Çünkü onların kalitesi buraya fazla. Aslında onları direkt şuraya mı açsaydım ki? Vallahi lan öyle yapayım lan kardeşim. Tamam lan, jetonum şimdi daha iyi düştü lan. Arkadaşlar tamamdır. Tuvalette de değiliz halbuki ama aklımız çalıştı. Niyeyse ben de anlamadım. Şimdi kardeşim şöyle yapacağız. Şöyle bir şekil çekeceğiz. Zaten bunların ısısı aynı. Isıtıcı mısıtıcı çalıştırdığımız yok kardeşim. Bunun ısısı denkleşmiştir artık. Bu kadar yeterli. Biz bunları şu yan tarafa açacağız, tamam mı? Şu tarafa açmayacağız. Sebebi de kardeşim bunlar burada benimkiler takılsın. Bunlar da burada takılsınlar. Bayağı bir açıklayıcı oldu gerçekten. Sebebi gerçekten insanlar şu an tatmin oldu yani, ben size öyle söyleyeyim. Agalarım yeterli kadar aşılamamız vuku buldu. Şu poşetimizi kurulayacağız ve kullanacağız. Kardeşim poşetin tanesi 5 lira olmuş. 5 lira. Anasını satayım. Sanki ne alıyoruz yani? Şöyle koyacağız kardeşim. Bu bana bir başka bir olayı hatırlattı ama onu şimdi anlatamayız. Ondan sonra <laughs> ben bu konuda bir video izlemiştim. Ondan sonra kardeşim şöyle yapacağız. Ne yapacağız lan? Yani şu balıklara biraz yalandan bir aşlama şekli. Zaten ısısı tuttu. Biraz daha metilen. Ana dükkanda metilen yok biliyor musunuz mu? Yemin ederim bak. Ne satmaya ne kullanmaya.
Oğlum boş kutudan biraz yararlanabiliyoruz mu? Yararlanamıyoruz. Lanet olsun. Dükkanda metilen kalmamış. Böyle bir şey yok. Acaba şu milattan öncesinden kullandığım metilen kutum. Ana lan bunda da bir lokma kalmamış. Arkadaşlar dükkanda metilen yok. Ananı satayım, çok geldi. Bence çok da gelmedi. Allah'ın sonunu da buraya kullanalım. Olmazsa deterjan gibi koyar çalkalar bir daha kullanırız. Pet shop muyuz kardeşim yoksa yokluk pet shop'ta mıyız belli değil. Şimdi şuraya biraz aşılama şekli. Hayır bilseydim sabah ben bir önceki videoda buradan su çekmezdim. Aşılamayı buraya yapardım. Arkadaşlar balıklarımız aşılamadan ölmediyse suyun o haşin darbesiyle öldüler. Yo yo bir şey yok. Ben onu dengeli attım kardeşim. Beynine doğru atmadım. Kuyruğuna doğru attım, bir şey olmaz o zaman. Arkadaşlar şöyle aşılamamız. Oh mis gibi mis gibi. Şimdi arkadaşlar şuradan bu amcamın oğullarını bir yakalayalım. Vay canına. Kardeşim bir avuç mutluluk. Şimdi şöyle bunu lapadanak. Oo yemin ederim. Hakikaten mantıklı bir karar vermişim. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. O konuda kendimi tebrik edeceğim ama şaşırıyorum. Hakikaten iyi ki de buraya açtık bunları. Zaten burada bir azlık vardı. Şimdi zaten hepsini buraya açsaydık balıklar yüz üste yüzeceklerdi. Oğlum burada hala benim anlamadığım half black lepisesler var lan. Oğlum siz başka bir yol mu buldunuz? Nereden geçiyorsunuz bu yan tarafa? Ben anlamıyorum ki. Hadi tamam bir sefer su taştı anladık. Oğlum al al topla topla bitiremedim ya. Arkadaşlar şunları ben bir toplayayım, yan tarafa geçeceğim tekrardan bir saniye. Kardeşlerim yalandan iki tanesini daha yakaladım. Allah'a şükürler olsun diğerleri yakalanmadı. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Burada başka balığımız kaldı mı? Kalmamış. Oğlum dükkanda metilen kalmadı. Metileni olan bir kirvem gelsin Allah aşkına bana bir tane metilen versin ya. Böyle bir şey olamaz. Pet Shop'ta nasıl metilen olmaz? Hele ki bizim gibi bir pet shop'ta. Kardeşim biz metileni burada içiyoruz yani. Yalnız size şunu göstermek istiyorum. İşte az önce size bahsettiğim sarı genetik tetra kardeşim. Arkadaşlar kuyruğu benim günahlarım gibi kardeşim upuzun yani. Bu neymiş lan böyle? Vallahi var ya kocaman da çok hoşuma gitti. Şurada turuncu kirvelerim var. Şurada da gayet büyük mavi bir genetik tetramız var. Bunların da alayı dişi büyük ihtimalle. Kardeşim yumurtalar toplanmış. Yürümek için bahane arıyor balıklarımız. Kılıç balıklarımız da şuradalar. Herkesin keyfi hali hatırı yerinde. Bakın benim beğenmediğim ember tetralar ne olduğu belli değil ama millet bunları pahalıya satıyor. Biz bunları kardeşim yalandan sakız fiyatına satacağız. Bitsin gitsin diye. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize cici davranın.